Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün AUT'ta kutu açılımı yapacağım. Yani skin crate. Private'imiz, <laughs> maalesef private'imizin süresi bitti. O yüzden public de açacağım. Public'te ben bu hesapta mih yaptım. Zor olmuyor mih yapmak. Zavardo yapmak da çok zor değil public'te. Yani tek kötü yanı böyle arada herkes seni çalmaya çalışıyor işte. O dummy'ni falan sen kestiğin dummy'ye musallat oluyorlar işte. O sıkıntısı var. Onun dışında kesiliyor yani, çok sıkıntısı yok. Öyle yani. Heh. Bakalım görevlerimize göre. Görev yok güzel. Çok tane 200 var. Hemen bir görev yapalım. Ya bu hesapta çok bir şey yok yani. Made in Heaven verecek. Bakalım hatta. Aynen Made in Heaven, Default, TV ve başka da yok doğru düzgün bir şey sanırım. Block damage vermişti bir önceki de, bakalım bu sefer ne verecek. Block damage verdi yine. Ya ama mesela böyle blockingler çok sıkıntılı oluyor ya. Inflict damage ver de öldüreyim bir tane dummy'yi. Aynen öyle.
やっつけてやるぜ。
Yerse.
よけてみな。
Seya.
さばくのは俺のスタンドだ。
Gel bakalım.
スタープラス。
Niye öyle bir şey yaptım ki? Neyse, ura, ura, ura. Aa, bunun y'si yoktu değil mi lan? Unuttum ya. O bunun tuşları neydi? Bu vardı.
やっつけてやるぜ。
Full SPTV oynuyorum arkadaşlar.
スタープラチナ。
Z'ler almıyorum.
俺が時を止めた。
Tamam.
オラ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 。
Stop.
やれやれだぜ。
Çok az kalmış.
やれやれ。スタープラチナ。よけてみな。
オラオラオラオラオラ
俺はやると言ったらやる男だ。
Uranüs Papkido. Açıyorum o zaman. Bakalım ne çıkacak. Ben bakmayacağım. Siz göreceksiniz tek. Ben sana skin şeyden bakarım. Hı, tamam. Ama bakmayacağım ya. Videoda bakarım. Video izlerken bakacağım. Merak ettim ama.
Vur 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 vur.
こいつを食らいな。
Öldü.
やる 男だぜ。
Botlar gibi. Evet, o zaman diğer hesabımıza geçeceğim ama şimdi bir öldüreyim.
やっつけてやるぜ。
Çok öldüresim geldi. Bir sonraki hesabımız hangisi lan? Gözük. Aa, evet, tamam. Gözük hesabı.
俺はやる と言ったらやる男だぜ。
Tamam, öldürdüm. O zaman geçelim. Değil mi?
よけてみな、よけてみな。スタープラチナ。やっつけてやるぜ。スタープラチナ。俺はやると言ったらやる男だぜ。やっつけてやるぜ。スタープラチナ。俺が時を止めた。よけてみな。時は時。やれやれ。サマクロは俺のスタンドだ。スタープラチナ。
Neyse arkadaşlar, bu kadardı yani. Evet, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın falan filan filan. Ağlamayın.